Merhabalar, bugün size saç ekimi ile ilgili farklı bir konu hakkında konuşacağım. Saç ekimini kimler yapabilir? Yani hangi sağlık personeli yapar? Tek bir kişi mi yapar ya da bir ekip işi midir? Bunlarla ilgili konuşacağız. Saç ekiminde evet, Türkiye çok popüler bir yerde, belli bir saygınlığı var dünyada. Saç ekimi tek bir kişinin yaptığı bir işlem değil. Hani gerçekten çok ciddi mikro cerrahi bir işlem. Sabahleyin 8-9'da başlıyorsunuz, akşam 3-4'e kadar, işte greft sayısı fazlaysa 7-8'e kadar uzayabilen vakalar oluyor. Yaptıran kişiler bile diyor, hocam gerçekten hani dışarıdan duyuyorduk ama bu kadar emek çekildiğini bilmiyorduk diyorlar. Hastalar için de bunu kendi gözlemleriyle söyledikleri durumlar. Saç ekimi çok meşakkatli, multidisipliner dediğimiz bir işlem. Doktor olacak, yardımcı sağlık personelleri olacak, işte yabancı hastaysa tercümanı olacak, transferi, oteli falan. Bunların hepsini bir değerlendirmek gerekiyor. Ama bir saç ekiminde olmazsa olmaz bir doktor mutlaka olmalı. Saç ekimi sadece estetik bir işlem değil, aynı zamanda genel sağlığımızı etkileyen durumlar da olabiliyor. Bir kere lokal anestezik maddeler kullanıyoruz. Genel anestezi altında değil, lokal anestezi altında yapılıyor. Birçok ilaçlar verebiliyoruz. Bir alerji gelişebilir, bir komplikasyon olabilir. Bu gibi durumlarda mutlaka olayı koordine edecek, hastayı yönlendirebilecek bir doktor şart. Tecrübeli bir doktor tarafından planlanması da çok önemli. Hangi teknik uygulanacak, kaç greft ekilecek, gerçekten saç ekimine uygun mu? Hani kontrendike bir durum var mı? Epilepsisi vardır veyahut da aritmisi vardır. Bu gibi durumlar daha elektif şartlarda yapılması lazım. Belki daha kompleks bir sağlık kuruluşunda yapılması daha iyi olur. Bunların hepsini bir doktor tarafından karar verilmesi en isabetlisi. Bunların hepsini bir değerlendirdiğimiz zaman saç ekimini, evet, sağlık personeli bir kere olacak, doktor mutlaka olacak ve bir ekip halinde, senkron bir halde yapılması gerekiyor. Kimin yaptığı belli olmayan durumlarda telafisi mümkün olmayan durumlarla karşılaşılabilir.